Ayaz Müzik'ten herkese selamlar. A6K modelimizi sizlerle paylaşacağız. Detaylarına gireceğiz. Ardından sırasıyla tonunu da dinletmiş olacağız. Şimdi bu modelimiz dut ağacından yaprak olarak imal edilmiştir. Farklı teknelerde zamanla gelecek. İdeal tekne boyları 39, 40, 41'dir. Şöyle tekneyi göstermiş olalım. Kapak ağacımız her zamanki gibi ladindir. Üst tarafta kapaklı ses çıkış yeri. Arka tarafta da yine kapaklı ses çıkış yeri yer alır. Pul manyetiğimiz vardır. Ses sistemi amfiye bağlayıp bağlamayı yüksek ses dışarıya ses verebilmek için kullanılan bir sistemdir. Bete ağacından yapılmış bir sapımız var komplesi. Evet. Sap kenarları çıtalı. Kelebek ağacı üzerine, şu klavyesi kelebek ağacı üzerine çiçek motifli bir desenle yapılmıştır. Nokta sedefli pelesenk burgular vardır. Bağlamanın geneli bu şekilde. Dediğimiz gibi standart tekne boyları 39, 40, 41 oluyor. Bunda da Si ve Do tonlarını çok rahatlıkla kullanmış oluyoruz. Yani bu tekne boylarında kullanmış oluyoruz. Şimdi sırasıyla alt, orta, üst tellerde tek tek perdeleri gezeceğiz. Herhangi bir sorun, sıkıntı olmadığını, genel kapsamda nasıl bir bağlama olduğunu duymuş olacaksınız. Onun da haricinde eşik ayarları olsun, perde ayarları olsun bizim tarafımızdan hassas bir şekilde yapılıp sizlere gönderilmiş oluyor. Evet, hadi bakalım. Duymuş olduğunuz üzere tüm perdeler, tüm dengeler yerli yerinde. Şimdi tonunu dinletmiş olacağız.